Bunlara meyleden Müslümanlara inanamıyorum. Elinizde Kur'an var. Kur'an yoksa açın kardeşim. Mealleri okuyun. Mealleri bilmiyorsanız elinizde telefon var, açın. Şu ayet, bu ayet meallerini okuyun, öğrenin. Çok mu zor kardeşim ya? Neyse, haşa lillah. Bunlardan beri olalım inşallah. Alemlere, alemlerde yarattıklarından bahseden Rahman suresini okumamış, Sufizmdeki şirklerden şaşmamışsın. Ve haşa Allah benim diyen sen de bir yaratıksın neticede kardeşim. Aslında senin şirk işinde ip cambazlığı yaptığın cümlelerle ürettiğin bu cüretinin kaynağı olan Yahudi panteizminden doğma vahdeti vücutçuluk şirki fikirlerine şahit etmeye çalıştığın ve sizin dininiz size, benim dinim bana ve kendine mal ettiğim bu cümle Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sözleridir. Bunu kullanmaya senin ne hakkın var? Hem de özünde Müslüman olanlara bunu kullanman, bu şekilde söylemen, Sufizme inanmıyorlar diye, onları tekfircilik yapman, yani onları şirkte gösterip, kafir ilan edip, kendini melekleştiren sen. Allahümme le'anhum ve ebriyen minhum. <clears throat> Güneşi balçıkla sıvar gibi, yani aşikar olanı inkar ve kendi tarafını haklı göstermeye dayalı olarak Siyonizmin ürettiği şu ters psikoloji cümleleri ile kişiyi hatalı göstererek empoze etmeye çalıştığın sapkın inanç aşılama tekniklerinle aslında